A, B, C pozitif tam sayılar ve bakın iki tane eşitlik verilmiş. A, B, C toplamının en küçük değeri kaçtır? Yani ne yapacağım? A, B, C'yi en küçük ne seçebilirim? Ona bakacağım. Öncelikle burada verilen denklemleri kullanalım. A eksi C eşittir 7 ifadesinden A eksi B eşittir 1 ifadesini çıkartalım. Bakın buradan A'dan A çıktı, 0 kaldı. Burası eksi eksi bakın artı B, bir de şurada eksi C vardı. B eksi C'yi 7 eksi 1'den 6 olarak elde etmiş olduk. Şimdi bunlar pozitif tam sayı olacaksa A, B, C. Benim baktığım zaman B'den C'yi çıkarttığımda da 6 bulacakmışım. O zaman bunlara verebileceğim en küçük değeri düşüneceğim. Bunlar pozitif tam sayı olmak zorunda olduğu için bakın burada C'ye en küçük 1 derim. Buradan da B'yi 7 seçmek zorunda kalırım. 7 eksi 1'den 6 bulmuş olurum. Daha sonra bakın bu bulduğum ifadeleri şuradaki denklemlerden birinde yerine yazacağım. Bakın ilk denklemde B'yi 7 demiştik. 7'yi buraya yazalım. A eksi 7 1 ise atalım karşıya, 7 artı 1'den A'yı ne bulacağım? 8. Bu toplamın alacağı en küçük değer ne çıkacak o halde? Bakalım hemen. 8 artı 7 15, 16 olarak bulmuş olacağız. X, Y, Z pozitif tam sayıları için iki tane eşitlik verilmiş. Z'nin en küçük değeri nedir demiş. Şimdi baktığım zaman Z, Y'nin 5 katıymış. Yani Z'nin en küçük değerini bulmam için Y'ye en küçük ne diyebilirim ona bir bakmam lazım. Onun için de ilk verilen şuradaki eşitliğe bakıyorum. X'in 2 katı Y'nin 3 katına eşitmiş. O halde bakın X burada 3'ün katı sayılardan, Y'nin de 2'nin katı sayılardan oluşması gerekiyor ki bakın 2 çarpı 3 6K, 3 çarpı 2 6K, 6K eşittir 6K, yani eşitlik sağlansın. O halde bunlar da bir kere pozitif tam sayılar olacağı için y'nin alabileceği en küçük değer bakın ne olacaktır? 2. Sonraki değerler nedir? Bakın 4, 6, 8 şeklinde değerler alacak. Ama ben burada y'nin en küçük değeriyle ilgilendiğim için bakın y'yi 2 alacağım. Burada gelip yerine yazdığımda da z'nin en küçük değerini bulmuş olacağım. O da ne olacaktır? 10 olacaktır. X, Y pozitif tam sayılar. Burada bir eşitlik verilmiş. X artı Y toplamı en az nedir diye sormuş. Yani X ve Y için en küçük ne seçebilirim onu bulacağım. Topladığımda da X artı Y'nin en küçük değerini bulmuş olacağım. Şimdi bakalım. Burada 7'nin katı bir sayı. 7 çarpı X ne demek? 7 ile çarptığıma göre bunu ben burada 7'nin katı bir sayı var. Burada da 5y olduğu için 5'in katı bir sayı var. Yani 7'nin katı olan bir sayıdan 5'in katı olan bir sayı çıkarttığımda 1 buluyormuşum. O zaman bakın 7'nin katı ve 5'in katı sayıları düşünelim. Bunların arasındaki fark ne zaman 1 olur ona bakıyorum. Hemen bakın bulabileceğim en küçük değerleri yazıyorum. Burası 21.
Burası eğer 20 olsaydı, bakın 21 7'nin katı, 25'in katı. Aralarındaki fark ne olacaktı? 1. O zaman bakın 7x'in 21 olması için x'in ne olması gerekir? 3. 5y'nin 20 olması için y'nin ne olması gerekir? 4. Seçebileceğim en küçük değerler bunlar olur. Topladığımda da en az 7 değerini alır. X negatif, Y pozitif tam sayılar olmak üzere demiş. Öncüller verilmiş. Bunlardan hangileri her zaman pozitif bir tam sayıdır demiş. Şimdi bakalım. İlk öncülüme bakıyorum. Bakın kesirli bir ifade olduğu için tamam burası pozitif çıkabilir ama sonuç her zaman tam sayı çıkmayabilir. Örnek verelim. Mesela x'i eksi 2 seçtik. Negatif olduğu için y'yi de 4 seçtik. Gelelim bunları burada yerine yazalım. Eksi eksi 2 bölü y'ye 4 demiştik. Eksi ile eksinin çarpımı 2 bölü 4. 2'ye böl 1, 2'ye böl 2. 1 bölü 2. Evet bakın pozitiflik kısmı sağlandı ama 1 bölü 2 bakın tam bir sayı değil yani. Kesirli bir sayı. O yüzden bakın tamam pozitifliğini sağlamış olsa bile tam sayı olma kısmını sağlamadığı için birinci öncülü eledik. Gelelim ikinci öncüle. Bakın y'nin kendisi pozitif bir sayıydı. Eksi. X'in kendisi eksili bir sayıydı. Eksi ile eksinin çarpımı bakın ne oldu? Artı, yani toplamaya dönüştü bu işlem ve pozitif bir sayı buldum. Ve her zaman da böyle bulurum zaten. Bu doğrudur. Gelelim şimdi x artı y demiş. Şimdi bakalım. Ben burada seçtiğim örnek bakın eksi 2 artı 4 şeklinde denediğimde tamam çıkıyor ama her zaman ifadesine dikkat etmem lazım. Burada seçtiğim negatif değer aslında mutlak değerce buradaki pozitif değerden büyük olabilir. Yani şöyle seçtiğimde bakın bunu eksi 6, bunu 1 seçtiğimde mesela eksi 6 artı 1'den ne bulurum? Eksi 5. Yani bunun negatif olma ihtimali de var. O yüzden bakın her zaman dediği için ne yapamıyorum? Bunu da alamıyorum. Cevabım ne olacak? Yalnızca 2 olacak. A, B, C birer tam sayı. A ile B'nin çarpımı neye eşitmiş? 4C eksi 3'e eşitmiş. Buna göre bu öncüllerden hangileri daima doğrudur demiş. Bakalım. Şimdi şunu biliyorum. Çarpma işleminde en az bir tane çift çarpan varsa o çarpma işleminin sonucu her zaman çift sayıdır. Şimdi baktığım zaman 4 ile C çarpım durumunda ve 4 çift bir sayıysa bu çarpma işleminin sonucu çifttir. 3'e bakıyorum. 3 tek bir sayı ve bunların arasında çıkarma işlemi var. Çift bir sayıdan tek bir sayıyı çıkarttığımda sonucu ne bulurum? Tek bir sayı olarak bulurum. Yani A ile B'nin çarpımı tek olduğuna göre A ve B nasıl sayılardır? Tek sayılardır, öyle değil mi? O zaman A'nın ve B'nin tek olduğu dışında bakın başka bir bilgi yok elimde. Yani burada C ile ilgili ben yorum yapamadım. Buna göre şimdi öncülleri okuyalım. A tek sayıdır. Evet, öyle bulmuştuk zaten. A eksi B çift sayıdır. Ben A'nın ve B'nin tek olduğunu bulmuştum bakın. Tek bir sayıdan tek bir sayıyı çıkarttığımda sonucu ne bulurum? Çift bir sayı bulurum.
Doğrudur. Bakalım C çift sayıdır demiş. Bakın C ile ilgili ben ne yapamamıştım? Yorum yapamamıştım. O halde bakın bununla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim için cevap ne olacaktır? 1 ve 2 olacaktır. A ve B birer pozitif tam sayıdır. Bu eşitliği sağlayan kaç farklı A değeri vardır? Şimdi bunlar pozitif tam sayılar olacağı için A ve B için sıfır değerini zaten veremiyorum. Eşitliğe baktığımda A için seçebileceğim en küçük değerin 5 ile başladığını görüyorum. 3 kere 5 bakın 15 yapar. 15 ile 25'i topladığımda 40'tır. Bakın B'ye de tam sayı kalmış olur. 5 kere 5 25 olacağı için B de 5'tir. Sonra geliyorum. 5'ten sonra A'nın alabileceği bir sonraki değer 10'dur. Bakın 3 kere 10 30 yapar. Toplamın 40 olması için 5B'nin sonucunun 10 çıkması gerekir. B'ye de tam sayı kalmış olur. B de 2 tam sayısına eşit olmuş olur. Şimdi bakıyorum devam ettirebilir miyim acaba? A'nın bir sonraki değeri bakın 5'er 5'er arttığını fark ediyorum zaten. 5 arttırdığımda 15 olması gerektiğini görüyorum. Eğer burası 15 olursa 3 kere 5, 3 kere 15'ten burası ne olur? 45 olur. Bakın bu toplamın 40 olması için buranın eksi 5'e eşit olması gerekir. Ama bakın B pozitif olacağı için buranın negatif olma ihtimali var mıdır? Yoktur. Yani bundan sonra değer veremiyorum. Yani A için kaç farklı değer karşıma çıkmış oldu? 5 ve 10 olmak üzere iki tane farklı değer karşıma çıkmış oldu. Ardışık iki tam sayının toplamı 17 olduğuna göre çarpımları nedir demiş. Şimdi bunların hangi ardışık sayılar olduğunu bilmediğim için bir tanesine n diyelim. Diğeri bunun ardışığı olacağı için bir fazlasına eşittir. Yani n artı 1'e eşittir. Bunların toplamı da 17 olduğuna göre bakalım n ne çıkacak karşımıza. N artı n 2n. Biri de gönderelim karşıya. 17 eksi 1'den 16. Her tarafı böl 2'ye. N nedir? 8'dir. O zaman bunlar 8 ve 9 ardışık sayılarıymış. Bunların çarpımını sormuş. 8 kere 9 nedir? 72'dir. İki basamaklı en küçük tam sayı ile rakamları farklı 3 basamaklı en küçük doğal sayının toplamı kaçtır demiş. Şimdi bakıyorum. İki basamaklı en küçük tam sayı demiş. Burada pozitif olacağı yönünde bir şey belirtmemiş. O zaman ben ne yapacağım? Sıfıra en uzak olan iki basamaklı negatif tam sayı düşüneceğim. O da nedir? Bakın eksi 99'dur. Rakamları farklı demediği için bu şekilde seçseydim. Rakamları farklı deseydi eksi 98 seçecektim. Sonra geliyorum. Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük doğal sayı dediğine göre artık ne seçeceğim? Ben pozitif olarak düşüneceğim. O zaman bu anlamda yazabileceğim rakamları farklı en küçük 3 basamaklı doğal sayım ne olacaktır? 102 olacaktır. Bunların toplamını sormuş. Bakın topladığımda rakam işaretleri farklı olduğu için çıkartacağız. 3 olarak bulmuş olacağız.
A, B ve BA iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere bu koşulu sağlayan kaç farklı AB sayısı vardır demiş. Şimdi hemen basamak kavramından bahsettiği için benim aklıma gelen ilk şey çözümleme oluyor. Çözümleme yapalım. Birler basamağı, onlar basamağı. O zaman çözümlediğimde 10A artı B diyoruz. Eksi. Şimdi burası da yine birler onlar basamağı olduğu için onlar basamağında B var bu sefer. 10B artı A olarak çözümlemiş oldum. 10 tane A'dan 1 tane A'yı çıkarttığımda 9 tane A. B'den 10B'yi çıkarttığımda da eksi 9 tane B kalıyor. Eşitmiş 36'ya. 9 ortak çarpan parantezine alalım. A eksi B eşittir 36. Her tarafı 9'a böldüğümde de A eksi B'yi 4 olarak buluyorum. Şimdi bakalım. Arasındaki fark 4 olan ne yapacağım? Rakamları yazacağım buraya. Bakın bunu 0, bunu 4 seçersek 4 eksi 0. Evet, aradaki fark 4'tür. Ancak bakın BA iki basamaklı sayı olacak demiş. Eğer ben bunu 0, 4 şeklinde yazarsam burası artık iki basamaklı bir sayı olmaz. Tek basamaklı bir sayı olur. O halde bakın bunu seçemiyorum o yüzden. Diğer sayıları yazalım. 5'e 1 aralarındaki fark 4'tür. 6'ya 2, 7'ye 3, 8'e 4, son olarak 9'a 5 seçebilirim. Yani kaç tane farklı AB sayısı yazmış oldum? 5 tane. 3 basamaklı bir doğal sayının birler basamağındaki rakam 5 azaltılırsa, birler basamağının basamak değeri 1 olduğu için 5 çarpı 1'den sayım 5 azalır. Azaldığını ifade etmek için eksi koydum önüne. 5 azalmış oldu sayım şu anda. İşte devam edelim. Onlar basamağındaki rakam 2 azaltılırsa, onlar basamağının basamak değeri 10 olduğu için 2 azalttığımda 2 çarpı 10'dan 20 azalır sayım. 20 daha azaldı. Azaldığını ifade etmek için önüne yine eksi koydum. Yüzler basamağındaki rakam 1 artırılırsa, yüzler basamağının basamak değeri 100 olduğu için sayıyı 1 arttırdığımda 1 çarpı 100'den sayım 100 artar. Arttığını ifade etmek için bu sefer önüne artı koydum. Şimdi buradaki işlemi yapalım. Eksi 5, eksi 20, eksi 25, eksi 25 artı 100, 75 yapar. Sonucu pozitif bulduğum için sayının toplam değeri artmış. Ne kadar artmış? Bulduğum sonuç kadar. Yani 75 artmış diyeceğiz. Yukarıda bir çıkarma işlemi verilmiş. Buna göre K artı L çarpı M işleminin sonucu nedir diye sormuş. Baktığımda M'den 4'ü çıkarttığımda 7 buluyormuşum. Şöyle düşünüyorum. M eğer 1 olursa yandan bir tane 10'luk alırım. 11 eksi 4'ten Sonucu 7 bulmuş olurum. Bakın sağlattık. Buradan 10'lu kaldık. Burada ne kaldı? 2. 2'den neyi çıkarttığımda 6 bulurum. Yine bakın buradan 10'lu kaldığımı düşünürsek 12'den 6'yı çıkarttığımda 6 kalır. Yani K neymiş? 6'ymış. M'yi 1 bulmuştuk ama 6 şuradan da 10'lu kalmıştık. Yani 5 kaldı burada. 5'ten de 4'ü çıkarttığımda 1 bulurum. Yani K'yı ne bulduk? 6. L'yi ne bulduk? 4. M'yi ne bulmuştuk? 1. Yapalım işlemi. 6 artı 4'ten nedir? 10'dur. Yukarıdaki bölme işleminde A bir rakamdır ve A hangisi olamaz diye sormuş. Şimdi bakalım ne yapmış? 45'in içerisinde buradaki sayı kaç defa var demiş ve bir defa olarak bulmuş. O zaman bunu düşündüğümde baktığımda A'nın 2 olamayacağını söyleyebiliriz. Neden? Burası eğer 2 olsaydı 22 olurdu. 45'in içerisinde 22 bir defa değil 2 defa olmuş olurdu değil mi? 2 çarpı 22 ne yapardı çünkü? 44 yapardı. Dolayısıyla A ne olamazmış? 2 olamazmış. A, B birer pozitif tam sayı demiş. A artı B toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi bakalım. Burada A eksi 5 sayısıyla 3 eksi B sayısını çarpmış ve sonucu 7 bulmuş. 7'nin asal bir sayı olduğuna dikkat ettiğimizde çarpanlarının 1 ve 7 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi baktığımda bu sayılardan bir tanesi 1, bir tanesi 7 olacak. Burası 7 olmuş olsa acaba olur mu? Şimdi baktığımda buranın 7 çıkması için benim B'yi eksi 4 seçmem lazım ki 3 eksi eksi 4'ten 3 artı 4'ten 7 çıksın burası. Ama dikkat edin A ve B pozitif tam sayı olacak demiş. Demek ki ben burayı 7 olarak almayacağım. 7 olan yer neresi? Burası. O zaman buraya da 1 kalmış oluyor. Peki A eksi 5'in 7 çıkması için A'yı ne seçmem gerekir benim? 12 seçmem gerekir. Peki 3'ten B'yi çıkarttığımda 1 buluyorsam B ne olmalı? 2 olmalı. Bunların toplamına baktığımda A artı B'yi 14 olarak bulmuş olacağız.